Çocuğuyla iyi zaman geçirdiğini düşünürken aslında nitelikli iletişim kuramadığının farkında bile olmayan bazı anne babalarla karşılaşabilmekteyiz. Örneğin çocuğunu mutlu olsun diye alıp oyun yerine götürüyor. Oysa burada nitelikli bir etkileşim yok. Birlikte nitelikli zaman geçirme yok. Birbirini daha iyi anlama yok. Aslında esas önemli olan zamanın çokluğundan ziyade etkileşimin niteliğidir. Bazen de çocuğu mutlu etmek adına her istediğini yapan, abartılı davranan ebeveynlerle de karşılaşabiliyoruz. Ebeveynler çocuklarla yaşlarına göre nasıl etkili zaman geçireceklerine ilişkin nitelikli kaynakları araştırabilir. Kitaplar okuyabilir. Bu konuda verilen seminerlere katılabilir ya da danışmanlık hizmeti alabilirler.